Merhabalar dostlarım. Bu videoda sizlere ücretsiz paten dersleri serisine başlıyoruz. dört seriden ibaret olacak. Biliyorum çok fazla video izlediniz ya da video arıyorsunuz. Kimden öğrenelim? Acaba ücretsiz birileri anlatıyor mu? Kızımız öğrensin, oğlumuz öğrensin ya da kendiniz için araştırıyorsunuz. Lakin bu video bütün sorunlarınızı çözecek, emin olabilirsiniz. Zaten dört seriden dediğim gibi oluşacak. Birinci serisini şu anda izliyor olacaksınız. Ve ben size önerilerden tutun, tek, bütün teknikleri bu videolarda anlatıyor olacağım. Bu konuda kafanız gerçekten rahat olsun. İçinize su serpmeye geldim. Aslında düşündüğünüz kadar zor bir spor dalı değil. Aslında biz hobi diyoruz. Lakin sıra dışı sporlara giriyor gerçekten. Çünkü vücudumuzun yüzde seksen seksen beşini kullandığımız, tüm kaslarımızın özellikle kullandığımız bir spor. Baktığımız zaman aerobik bir spor. Dolayısıyla aslında fit kalmak amaçlı da bunu yapabiliyorsunuz. İnsanlar bunu hobi olarak yapsalar da tabii ki spor olarak yapmak isteyen bir kesim de var. Tabii ki ben de aynı şekilde hem spor olarak hem bu işi eğitimlerini veriyoruz. Hem insanlara kültür oluşturmaya çalışıyoruz. Hem de Instagram'dan zaten bizleri takip ediyorsanız da Instagram linkimizi açıklamalarda bulabilirsiniz. Orada da içerik üretiyoruz. Akımları yapıyoruz ya da komik ya da eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Desteklerinizi verirseniz çok sevinirim. Bu konuda bütün videolarımız sizler için. İstanbul içinde paten dersi almak isteyen tüm bireyler üç buçuk yaş itibariyle, yani ayak yirmi dört yirmi beş olduysa artık bir çocuğun paten alabilip kolay bir şekilde başlayabiliyor. Yani dediğimiz gibi bir ayak numarası olayımız var. Her ayak numarasına özel bir paten yok. Yani yirmi beş numara itibariyle başlıyorlar. Hadi yirmi dördü de içine dahil edelim. Zaten normalde bir numara büyük öneriyoruz. Dolayısıyla bir herhangi bir problem olmayacaktır. Şimdi sizlerle ilk başta temel duruşlar ile başlayacağız. Şimdi dilerseniz derse geçelim. Hazırsak başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle şunlardan bahsetmek istiyorum. Normalde insanları ben korkutmak istemiyorum ama insanları birazcık korkutuyorlar. Ya işte çimende başlayın, işte daha dikkatli olun vesaire. Çimende başlayan insanlara biz şunu öneriyoruz. Gerçekten çok fazla korkan insanlar varsa, yani ayağa kalktığı zaman bir patenin üzerinde bu şekilde dengede duramıyorsa, ilk kalktığı zaman, çünkü bazı insanlar gerçekten şaşırtıcı derecede bunu yapabiliyor. Ayağa kalktığı zaman kolay bir şekilde ayakta durabiliyorlar. Bazı çocuklar da aynı şekilde. Lakin burada ebeveynler olarak çok fazla müdahale etmenizi önermiyorum. Çünkü her zaman doğru şeyleri söylemiyorsunuz ve o çocuk duyduğu her şeyi denemek istiyor. Dolayısıyla aslında yanlış öğretiyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bu sefer öğrencilerimiz bize geliyor ve gerçekten çok acayip bir stilde, bodozlama bir şekilde kaymaya çalışıyorlar.
E, tabii ki düzeltmek bile bir iki ders sürebiliyor. Öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Çok tedirgin bir insan değilseniz çimende bir iki dakikadan fazla geçirmenizi önermiyorum. Çünkü çimen size kaymayı öğretmez. Çimen sadece ayakta durmanızı ve patenin tekerlek boyutunu anlamanızı sağlar. Ne yapalım? Gelin birlikte çimene çıkalım ve paten çimende nasıl kayılır bunu görelim. Yani pek bir kayma gibi bir şey olmayacak. Lakin yine de ufaktan göstermiş olalım. Çimene çıkar çıkmaz zaten patenlerimiz ayakkabı gibi olacak arkadaşlar. Yani siz istediğiniz kadar ayağınızı böyle kaldırın, şöyle kaldırın, hiç fark etmez. Lakin bizim alıştırma yapmamız gereken konulardan bir tanesi ayaklarımızı yerden kaldırabilme alışkanlığıdır. Çünkü paten kayarken çoğunlukla yaptığımız şöyle bir tekniktir. Sağ ayaktaki ağırlığı sol ayaktaki ağırlığa, sol ayaktaki ağırlığı sağ ayaktaki ağırlığa transfer ederek ilerleriz. Bu çok detaylı bir anlatım olmayacak. Lakin üstün körü bir şekilde sizlere bunu anlatmak istiyorum. Peki ücretli derslerimiz de var. Bunlar bireysel, grup ve videolu kurs şeklinde sizlere sunulmuş bir şekilde şu anda zaten aktif olarak bu işleri yapıyoruz. Bu videoyu paylaşmış olduğumuz zamanlarda zaten alttaki linklerden kolay bir şekilde bizlere ulaşıyor olacaksınız arkadaşlar. Devam edelim. Dediğim gibi ağırlığı sağ ayaktan sol ayak aktarmak için öncelikle V şeklinde ilerleyebilmek için V şeklinde bir adıma ihtiyacımız var. Bunu yapabilmek için de tabii ki patene alışmış olmamız gerekiyor. Bu şekilde çimende yürüyebiliriz, dönebiliriz, koşabiliriz. Fark etmez. Çimen zaten kayabileceğiniz bir yer kesinlikle değil. Tabii ki toprak gibi bir yerse, toprak biraz daha sert olduğu için tekerlekleri kaydıracaktır. Onlara dikkat ederim dostlar. Devam edelim. Ayaklarım V şeklinde neden oluyor? Şimdi sert zeminde duruşlara geçelim ve bunun sebebini kolay bir şekilde anlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle V harfi şeklinde yapmamın sebebi şu. Eğer ben pateni ayakkabı gibi adım atmaya çalışırsam ben bunu zaten götüremeyeceğim. Dolayısıyla çok dengesiz bir hal alacak. Bakın, en doğru adımı atıyorum ama yine de gidemiyorum. Çünkü böyle bir mantıkla kayılmıyor. Paten tekerlekler altında tekerlekler olduğu için mecburen V şeklinde ayakları birbiriyle ittire İttire kayılan bir spordur. Burada antrenman olarak vücut duruşumuzu çok iyi düzenlememiz ve çok güzel bir pozisyonda sürekli olarak taşımamız gerekiyor. Tabii ki burada ayaklarımızdaki e, rol çok önemli. Sadece ayaklarımız da değil, dizlerimizi de bizim kontrol ediyor olmamız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Öncelikle ayağa kalktıktan sonra yapmanız gereken şey yakınlarda bir bank ya da tutabileceğiniz ama ittirerek tutabileceğiniz bir korkuluk gibi bir şey de bize yeterli olacaktır. Bu son derece önemli. Bu detay önemli. Eğer tuttuğunuz bir yeri çekerseniz muhtemelen düşeceksiniz. Özellikle çocuğuyla el ele paten kaymaya çalışan veliler. Böyle bir şeyi kesinlikle yapmayın. Aslında onları tutarak öğrettiğinizi zannediyorsunuz ama öyle bir şey kesinlikle olmuyor. Bakın öğretici olarak ne yapıyoruz? Öncelikle vücudumu birazcık öne doğru deviriyorum. Bunun sebebi paten vücut ağırlığıyla kayıldığı için arkadaşlar. Ben dimdik bir şekilde durarak bu pateni kayamam. Ben dikleştiğim takdirde patenlerimin içinde ayak tabanımın ağırlık basıncı topuğuma doğru geleceği için ben geriye doğru düşerim. Paten bu şekilde kayılmayacağı için ben ayak olarak ayağımın içinde tabanımda ön tarafa doğru ağırlığımı bastırırken bacaklarımı ve vücudumu da öne doğru eğmekle yükümlüyüm. Bunu yaparken ben her adımda bu vücut duruşunu korumak zorundayım. Bakın arkadaşlar, bu adımı siz çocuk adımı, bebek adımı gibi atıyor olsanız bile öne doğru vermeniz gerekiyor. Eğer ki adımlarım, dizlerim dimdik bir şekilde atılırsa işte bu şekilde süpürge yutmuş gibi yürüyor olacağız. İşin esprisi tabii ki öyle bir şey yok. Baktığımız zaman ben ufak tefek espriler yapıyoruz derslerde. İşte leylek gibi, süpürge yutmuş gibi. Bunlar e, sakın ciddiye almayın. Kesinlikle keyfi şeylerdir. Bakın arkadaşlar, dizlerimi kırarsam, ben pateni kayarken dizlerimi kırarsam patenler kayarak ilerler. Ama ben eğer dizlerimi dik tutarsam bu paten kaymaz ki. Bu patenle ben hep yürümek zorunda kalırım. Yani böyle bir şey yok. Baktığımız zaman dizlerimi kırmakla yükümlüyüm. Dizimi kırdım, vücudumu eğdim, kolumu açtım. Evet, işte şimdi ufak ufak adım atabilirim. Adımlarımı baktığımız zaman düz bir çizgide topuklarımı ileriye doğru taşıya taşıya, ilk adım tabii ki bu. Sürekli bu şekilde yapmayacağız. Topuklarımı ileriye taşıya taşıya götürüyorum.
Bu hem yetişkinler için hem çocuklar için başlangıç pratiğidir. Başlangıç pratiğidir arkadaşlar. Bu şekilde sürekli kaymayacağız. Zaten ikinci derste göreceğiniz üzere biz patenlerle ufak ufak ittire ittire ilerleyeceğiz ve bu gerçekten de kolay olacak. Aslında düşündüğünüz kadar zor bir spor değil dediğim gibi. Tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Neyi anladık? Çimende, çimende alıştırmayı yaptıktan hemen sonra tabii ki burada biraz kendinize zaman tanıyın. Ya ben iki dakika yaptım, niye yapamıyorum? Böyle bir şey değil. Bakın arkadaşlar, kendiniz öğrenmek istiyorsanız normal ders almaktan on kat daha fazla çalışmak zorundasınız. Diyelim bir saat ders alıyorsanız belki on saat mesai yapmanız lazım kendi başınıza. Tabii ki ben kendi öğrencilerime de bunu öneriyorum. Ders akabinde paten kayın, aralıklarda ders iki iki ders arasında paten kayın, pratik yapın. Kendinizi pekiştirin istiyorum. Çünkü burada baktığımız zaman kendi başınasınız. Paten bireysel bir spor baktığımız zaman. Şu an ben başkası tarafından kaydırılmayacağım ya da başkasıyla beraber kaymayacağım. Şu an tekim. Burada sizin karşınızda tek başıma paten kaymaya çalışıyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Devam edelim. Tekrardan devam edelim. Bakınız, vücudumu öne verdim. Minik minik adım atıyorum. Burada elleri dizlere koymak yardımcı olabilir. Çünkü elleri dizlere koyduğunuz zaman bakın dizimi kırmayacağım. Herhangi bir ekstra bir şey yapmayacağım. Sadece ellerimle dizlerimi tutacağım. Bunu çocuklarınıza panik butonu şeklinde öğretebilirsiniz. Panik butonu nedir? Panik anında, korku anında düşeceğini zannettiğin tüm anlarda bastığım bir buton. Bastım. Bakın ben bu dizlere böyle de bassam, böyle de bassam benim vücuduma bakın ya da benim vücudum öne doğru devriliyor. İşte aslında dizleri tutmanın avantajı ve ekstradan bilinçli olarak yapmadığımız bir harekette vücudu öne doğru deviriyor olmamız ve bu yüzden düşmüyoruz. Bakın patende çoğu zaman düşüşler geriye doğrudur arkadaşlar. Yüzüstü düştüğünüz takdirde zaten koruma ekipmanlarınız olacağı için ki kask çoğu zaman işe yaramıyor. Yani bu zamana kadar binde bir diyebilirim. Hani wow, kask işe yaradı dediğimiz temel eğitim derslerinde ya da yeni başlayan kişilerin düşme kalkma işlerinde ya işte evet ya iyi ki kask var dediğimiz bir iki an oldu. O da hani kaç ders yaptık bu zamana kadar bir iki an oldu. O yüzden çok düşük bir risk. Lakin yine de öneriyoruz sizlere. Dediğim gibi düşüşler zaten e, sizin düşünmediğiniz kadar kolay. Lakin geriye düşmememiz lazım arkadaşlar. Çünkü geriye düştüğünüz zaman koruma ekipmanımız yok. Yani kalça koruma ekipmanı ekstradan çocuğunuza temin edebilirsiniz. Kendiniz için de temin edebilirsiniz. Lakin geriye düşmek ekstra bir şey daha oluşturur.
Korku. Çünkü niye? Siz geriye çok acayip kontrolsüz bir şekilde düşeceksiniz. Bu paten sizi böyle yere oturtmayacak. Sizi yere fırlatacak. Sizi yere fırlattığından ötürü muhtemelen korkacaksınız. Bunları dikkate alırsanız yavaş yavaş adım adım bu pateni öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ben ilk başta minik adımlar atacağım. Minik, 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 minik. Evet arkadaşlar, birinci dersin sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İkinci ders için tekrardan videonun devamına bakabilirsiniz. Zaten kanalda bütün videoları bulabilirsiniz. Ek olarak bizlere paten dersleri için ulaşmayı unutmayın. WhatsApp link şeklinde, Instagram link şeklinde aşağıda mevcut. Videolu kurs istiyorsanız da daha detaylı bir kurs, kursumuzda yayınlanmış bir şekilde WhatsApp'tan sizlere iletiyoruz. Tabii ki bu ücretli oluyor. Çünkü gerçekten uğraştığımız uzun süren bir kurs olduğu için bu şekilde bilgilendirme yapmış oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.